Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için lokanta usulü salatalık mezesi tarifi hazırladım. Kolay ve pratik meze tarifine salatalıkları ince ince dilimlemekle başlayalım. Meze için 5-6 adet salatalık yeterli olacaktır. Hepsini aynı şekilde dilimliyoruz. Dilimlediğimiz salatalıkların üzerine 1 yemek kaşığı tuz ilave ederek salatalıkları ezmeden tuz ile ovalıyoruz. Sularını vermeleri için bir kenarda bekletiyoruz. Suyunu veren salatalıkları bir süzgece alarak tuzlu suyundan arındırıyoruz. Suyunu süzdüğümüz salatalıkları salata kasesine alıp sosuna geçiyoruz.
Sosu için 2 yemek kaşığı isot, 1 tatlı kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı pul biber, 3 diş sarımsak, yarım çay kaşığı karabiber, yarım limonun suyu, 2 yemek kaşığı nar ekşisi ve yarım çay bardağı zeytinyağına ihtiyacımız var. Zeytinyağı hariç tüm malzemeleri küçük bir kavanoza alıp kavanozu çalkalıyoruz. Tüm malzemeler karıştıktan sonra zeytinyağını da ilave edip aynı şekilde kavanozu çalkalıyoruz. Sonra salatalıkların üzerine ilave edip karıştırıyoruz.
Lokanta usulü salatalık mezesi tarifimiz hazır. Gayet güzel oldu. Kebapların, pidelerin yanına çok yakışacağını düşünüyorum. Sizler de deneyerek ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Tadanlar çok beğendi. Gerçekten enfes oldu. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta yeni tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.